Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir bulut madencilik projesiyle karşınızdayım. Tanıtacağım uygulama gerçekten şu anda güzel bir şekilde reklamlarını veren ve iyi de bir yatırım alan bir proje dostlar. Öncelikle nasıl kayıt olunacağından bahsedeceğim. Kayıt olmak için bu kısma giriyorsunuz, Registration'a basıyorsunuz. Bu arada ilk girdiğiniz zaman Rusça olacak. Buradan gelip İngilizceye çevirmeniz gerekiyor. Registration kısmına girdiğiniz zaman da buradan kullanıcı adı, şifre, tekrar şifreniz, e-mail ve bunu seçip register demeniz kayıt olmak için yeterli oluyor dostlar. Hemen tekrardan ana sayfaya döneceğim. Şuradan to come in dedim. Buraya geldim. Kendi kullanıcı adı ve şifremi yazdıktan sonra uygulama içerisine giriş yapmış oluyoruz. Sistem içerisinde elli dolarlık bir yatırımımız mevcut dostlar şu anda. Ben elli dolar yatırdım. Bu elli dolarlık yatırımımızla birlikte buradan ödemelerimizi güzel bir şekilde alıyoruz. Şimdi ben daha önce herhangi bir adres girmedim. Hemen sizlerle birlikte adresimi gireceğim. Buradan geleceğim. Kendi Tron adresimi kopyalayacağım. Evet, kopyaladım. Şu an buraları bulu gördünüz. Save change dedim. Ve şu anda cüzdan adresimi sistem içerisine girmiş oldum. Çekimleriniz vesaire de yine buradan yapılıyor. Open Deposit kısmına girdiğiniz zaman da buradan yatırımınızı yapabiliyorsunuz. dört tane paketleri var. Günlük sıfır nokta yedi kazandıran üç gün boyunca on dolarla yetmiş dolar arasında bu pakete dahil oluyorsunuz. yedi günlük günlük sıfır nokta sekiz kazandıran otuz ile yüz arasında yatırımınızla bu pakete dahil olabiliyorsunuz. sıfır nokta dokuz günlük kazandıran on bir günlük paket elli dolarla yüz elli dolar arasında yatırımda dahil olabiliyorsunuz ve Pro paketi günlük yüzde bir kazandırıyor. on beş gün boyunca yetmiş ile iki yüz dolar arasındaki yatırımlarda buraya dahil olabiliyorsunuz. Paketinizi seçtiniz, yatırabileceğiniz zaten sadece Tron var. elli dolar yazdınız, top up dediniz ve bu kısma bastıktan sonra şuraya tekrar basıyorsunuz ve karşınıza zaten direkt P K S ekranı geliyor. Buraya yatırımınızı yaptıktan sonra onaylanıyor ve hesabınıza yatırım geçmiş oluyor dostlar. Bilginiz olsun. Sisteme yatırım bu şekilde gerçekleşiyor. Burada da zaten bakın kendi depozitimizi de görebiliyoruz. Benim burada on bir günlük paketim var. iki gündür profitimi alıyorum. on birinci günün sonunda zaten yatırımı bana geri iade edecek. Ayrıca buradan gelip Open Deposit Reinvest dersem paketi seçip bakiyemi seçip buradan sisteme geri yatırım sağlayabiliyorum. Bilginiz olsun. Çekimleri nasıl yapıyoruz? Hemen onu da göstereyim. Buradan görmüş olduğunuz üzere buna basıyoruz. sıfır nokta doksan diyor bakın. Buna bastım. Withdraw dedim. Bu kısma bastıktan sonra zaten bize bildirimi verdi. Minimum üç dolarlık bir Tron çekimi yapılabildiğinden bahsediyor. Burada e, withdrawal'lar işte manuel olduğundan bahsediyor bir iki defa günün içinde. Maksimum limiti de kırk sekiz saat olduğundan bahsediyor. Burada da geçmiş çekimlerinizi yine aynı şekilde görebilirsiniz dostlar. Onun dışında referral program kısmına geldiğiniz zaman da burada kendi referans istatistiklerinizi detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Kendi referans linkiniz vesaire de yine burada mevcut. Hepsini takip edebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz.
My Deposits kısmına geldiğiniz zaman da burada yine kendi yatırımlarınızı vesaire görüp inceleyebilirsiniz. Open Deposit kısmına girdiğiniz zaman da yine buradan görmüş olduğunuz üzere paketleri vesaire görebiliyorsunuz dostlar. Contact kısmına bastığınız zaman da yine burada kendi iletişim kısmı mevcut sistemin. Telegram yardım hattıyla vesaire iletişim sağlayabilirsiniz. F A Q kısmını da sistemde en çok sorulan soruları cevapladıkları kısımlar mevcut. About Us kısmına girdiğiniz zaman da yine S R P Bio'nun kendisini tanıtmış olduğu bir kısım mevcut. Uygulama kısacası bu şekilde. Çok fazla bir olayı yok. Gayet basit çalışan ve güzel çalışan bir uygulama. Ben açıkçası tasarımını da işleyişini de beğendim. Sisteme yatırım sağlamak isterseniz açıklama kısmından veya yorumlardan yapabilirsiniz. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Sistemde yatırım ve çekimler tamamen Tron üzerinden gerçekleşiyor. Bilginiz olsun. Yani dolar olarak yatırım yazıyorsunuz ama o dolara tekabül eden Tron'u yatırmak zorundasınız. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz. Ayrıca videoyu sonlandırmadan önce şundan bahsetmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür uygulamalarda veya sistemlerde para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi bu tür sistemlerde veya uygulamalarda her zaman bir para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken kesinlikle bu söylediklerimi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın. Bay bay.